Ya bunu açık, kesin kanıtlarıyla Merkez Parti Başkanı Abdurrahim Karslı ortaya koydu. Canlı tanıklığıyla ortaya koydu. Tayyipgillerin avanesinden Abdurrahman Dilipak, evet aynen olay Abdurrahim Karslı'nın anlattığı gibi oldu. AKP'yi Amerika, İngiltere ve Siyonist İsrail kurdu dedi. Ali Bulaç aynı gerçeği tekrarladı. Köşelerinde bunları yazdılar. Ya bunları dile getiren yok ya. Ya bu suç örgütü ya. Ülkemizin bütün varını sattı, yedi, paylaştı, yağmaladı avanesiyle birlikte. Yeraltı, yerüstü kaynaklarını. Bunu da dile getiren yok ya. Yok Kartalkaya'da kim sorumluymuş? Ya kim sorumlu olacak bu suç örgütünden başka? Kim sorumlu olabilir ya? Bunun bakan diye atadığı insanlar sorumlu ya. Kurumlar sorumlu. Kültür Bakanı sorumlu, Mehmet Nuri Ersoy sorumlu, İçişleri Bakanı sorumlu ya. Başka kim sorumlu olacak ya? O otelde Tayyipgillere avanesinden ya. O otelin patronları da Rizeli ve Tayyipgillerden. Saygıdeğer arkadaşlarım, şu acı, kesin, net gerçekleri mıh gibi aklımızda tutalım. Tayyipgiller Amerikan yapımı, mafyatik, çıkar amaçlı bir suç örgütüdür. Normal kanunlara göre, anayasaya göre çalışan bir sermaye partisi, sermaye iktidarı değildir. Bunu Amerika başımıza çöktürmüştür. Yani Tayyipgilleri bizzat Tayyip'i devşirip, avanesini devşirip, partileştirip, iktidara taşıyan ve 23 yıldan bu yana iktidarda tutan ABD emperyalist haydududur. Ya bunu açık, kesin kanıtlarıyla Merkez Parti Başkanı Abdurrahim Karslı ortaya koydu. Canlı tanıklığıyla ortaya koydu. Tayyipgillerin avanesinden Abdurrahman Dilipak, evet aynen olay Abdurrahim Karslı'nın anlattığı gibi oldu. AKP'yi Amerika, İngiltere ve Siyonist İsrail kurdu dedi. Ali Bulaç aynı gerçeği tekrarladı. Köşelerinde bunları yazdılar. Yahu bu apaçık gerçeği kimse görmek istemiyor ya. Sonra ya Tayyip'in diploması yok. Yani Cumhurbaşkanlığı gayrimeşru, hukuk dışı, kanun dışı, anayasa dışı, yok hükmünde, çöp hükmünde. Yüksekokul diploması olmayan biri anayasanın madde 101'e göre Cumhurbaşkanı olamaz. Ama Tayyip'in yok böyle bir diploması ya. Bunu kaç defa kanıtladık, ispatladık. Ama kimse bu gerçeği de söyleyemiyor ya. Ya bu Tayyipgillerden kurtulmamızı ve bunlara en ağır darbeyi indirmemizi sağlayacak olan vuruş işte bu sorudur ya. Diploma nerede? Burjuva siyasilerinin son günlerdeki muhabbetlerine göre turpun en büyüğü budur işte. Tayyip'in önüne çıkarıp bu turpu koyacağız. Al hafız ye bu turpu diyeceğiz. Yok ya bizim dışımızda soran. Kimse yok ya. Hepsi Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakan. Bu ne ya? Yahu kendisi meşru olmayınca, kanun dışı olunca atadığı bütün bakanlıklar, kurduğu bütün hükümetler, yaptığı bütün anlaşmalar, verdiği bütün ihaleler, çıkardığı bütün kanun hükmündeki kararnameler, hepsi kanun dışı, yok hükmünde, çöp hükmünde ya. Ya bunları dile getiren yok ya. Ya bu suç örgütü ya. Ülkemizin bütün varını sattı, yedi, paylaştı, yağmaladı avanesiyle birlikte. Yeraltı, yerüstü kaynaklarını. Bunu da dile getiren yok ya.
Yok Kartalkaya'da kim sorumluymuş? Ya kim sorumlu olacak bu suç örgütünden başka? Kim sorumlu olabilir ya? Bunun bakan diye atadığı insanlar sorumlu ya. Kurumlar sorumlu. Kültür Bakanı sorumlu, Mehmet Nuri Ersoy sorumlu, İçişleri Bakanı sorumlu ya. Başka kim sorumlu olacak ya? O otelde Tayyipgillere avanesinden ya. O otelin patronları da Rizeli ve Tayyipgillerden. Ya bunların kaç defa söyledik. Kanuna, hukuka uyan bir tek eylemleri, işleri, uygulamaları yok ya. Bir hırsızlık örgütünden, bir soygun örgütünden nasıl kanuna uygun bir iş beklenebilir ya? Bu ahmaklık ya. Ama bunları da dile getiren yok ya. Kim var? Ali Yeşildağ var. Muhammed Yakut var. Biz varız. Banu Avar var ya. Ama niye dile getirmiyor bunlar? Çünkü muhalefeti de ABD üretti arkadaşlar. Muhalefetin de alayı ABD yapımı, ABD üretimi. Ya tek tek CHP'li belediyeleri görevden alıyor. Alır ya. Kanun manun bunun umurunda değil ya. Kendisi kanun dışı, her işleri kanun dışı ya. Ümit Özdağ'ı tutuklattı, tutuklatır ya. Canını sıkan bir söylemi, bir uygulaması olduğu anda kanun manun aramaz ya. Ya kanun yok. Ne dedik biz? Yargı kaçak ve de haram sarayının bir hukuk bürosuna dönüştü ya. Onun ötesinde o kaçak ve de haram sarayın bir operasyon enstrümanına dönüştü ya. Hala şu madde mi bu madde mi diye lagaluga yapıyorlar ya. Yok hukuk kanun bir şey ya. Kaç defa ispatlandı bu ya? Papaz Brunson olayında ispatlandı. Ajan, Alman ajanı Deniz Yücel olayında ispatlandı. Cemal Kaşıkçı olayında ispatlandı. Açık, kesin, kör gözlere batacak şekilde ispatlandı. Ve en son Sinan Ateş cinayeti davasında yine ispatlandı ya.
Ne olmuş o davaya göre, Sinan Ateş cinayeti davasına göre? Ya torbacılar alacak verecek meselesi yüzünden Sinan Ateş'i öldürmüşler ya. Torbacılar kendi aralarında öldürmüşler ya. Olayın siyasi bir boyutu yok ya. Buna eşekler inanmaz ya. Ama işte en son 22 kişi siyasi kapsam içinde yer alan hepsi kovuşturmaya yer olmadığına dair diye, yani kıyok diyor hukukçular. Hepsi salıverildi ya. Hepsi hakkında hiçbir soruşturma yürütülmedi arkadaşlar. Ama biz hep gerçekleri söyleriz. Açık, kesin, net. Can için bu yürek korku duymadı bugüne kadar. Bundan sonra da duymaz. Korka korka yaşamak bir savaşçıya yakışmaz. Bir savaşçı her zaman gözü dönmüş olarak savaşır. Bir savaşçı her zaman hücum eder düşmanına. Ve en ağır darbeyi indirmek için savaşır. Bu yüzden ne dedik biz? Ülkemize doldurduğu 13 ile 15 milyon istilacı hakkında kitap yazdık ya. Sığınmacı sorunu değil, Türkiye'de Türk'ü azınlığa düşürme oyunu. Batı'nın 1000 yıldır bitmeyen kini, değişmeyen planı. Türkleri Anadolu'dan atmak. Evet arkadaşlar, olay bu. Bunu bizim dışımızda böyle net görüp ortaya koyabilen var mı? Yok. 157 sayfalık kitap yazmışız arkadaşlar. Açık, maddi, somut, kesin kanıtlarıyla ortaya koymuşuz bunu. Ne dedi Tayyip en son? Ülkelerine dönmek istemeyen Suriyeli kardeşlerimizin başımızın üstünde yeri var, istedikleri kadar kalabilirler dedi. Afganistan'dan, Irak'tan, İran'dan, Afrika'dan, Almanya'dan, İngiltere'den, İtalya'dan ne kadar böyle kaçak mülteci kapsamında insan varsa hepsi ülkemize gelebilirler dedi. Neden? Çünkü Türkiye'de Türk'ü azınlığa düşürmek istiyor.
Tayyip ve avanesi Türkiye, Türk milletine, Kuvayi Milliye'ye, Mustafa Kemal'lere, İnönü'lere, silah arkadaşlarına, onların kurduğu laik cumhuriyete düşman. Bunlar BOP'un savunucusu. Türk milletini ve Türkiye Cumhuriyeti'ni en az 3 parçaya bölmek için Amerika tarafından Türkiye'nin başına bela edilmiş hainler güruhu bunlar. O yüzden bu 15 milyon insanı doldurdu istilacıyı. Suriye'de de HTŞ adlı IŞİD, Taliban çizgisinde, El-Kaide çizgisindeki orta çağcıları iktidara getirdi Amerika ile beraber İsrail ve Tayyipgiller ve orası da artık ABD'nin yağma alanına dönüştü. Şimdi sıra Türkiye ve İran'da arkadaşlar. Ya bu Tayyip ben BOP eş başkanıyım demedi mi? Dedi. Ve bu görevi sadakatle yaptı mı? Yaptı. Kusursuz biçimde efendisi, devşiricisi ABD'ye hizmetkarlık yaptı mı? Yaptı. Irak'ta yaptı, Libya'da yaptı, Suriye'de yaptı. Şimdi sıra nereye geldi? Türkiye'ye ve İran'a geldi. Burada da gözünü kırpmadan yapacak. Açık, kesin, net. Ya bunu da dile getiren bizim dışımızda kimse yok ya. Mevcut muhalefeti oynayan siyasilerin tamamına bakın. BOP diyebilen var mı arkadaşlar? Türkiye BOP kapsamında ve Amerika Türkiye'ye BOP haritası çerçevesinde saldırıp üçe bölecek diyebilen var mı? Yok. Emperyalist Amerika, Orta Doğu halklarının, ülkelerinin ve ülkemizin düşmanı diyebilen var mı? Yok. NATO düşman, saldırgan bir örgüt ve BOP'un savunucusu. Ülkemizin düşmanı diyebilen var mı? Yok arkadaşlar. Hepsi göstermelik muhalefet yapıyor ya. Amerikan çizgisinde muhalefet yapıyor ya. Bunların bütün derdi Tayyip artık yürümekte bile zorlanıyor.
Birkaç yıl sonra işi bitecek, çekilecek. Amerika görev sırasını bize verecek. Çıkar arabasına bizleri koşacak. Bunu bekliyor bunlar ya. O yüzden Amerika'yı, Avrupa Birliği'ni, NATO'yu incitecek, kızdıracak en ufak bir söylemde ve işte bulunmuyorlar arkadaşlar.